Üretmiş olduğum videoların amacı YouTube'da amatör veya profesyonel bir şekilde içerik üretmeyi planlayan kişileri bilinçlendirmek ve bu yönde sevk etmektir. Videoda bahsedilen kazanç bilgileri tamamen tahmini olup kendim ve arkadaşlarımın kanalları üzerinden topladığım basit bir data ile hesap edilir. Videoda hiçbir YouTuber hakkında karalayıcı, aşağılayıcı açıklamalar yapmamakla beraber izleyicileri de bu yönde yönlendirmemekteyim. Videoya konu olan içerik üreticisi bana mail yoluyla ulaşarak videonun kaldırılmasını veya yorumların kapatılmasını talep edebilir. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda Noluyo Ya isimli YouTube kanalının analizini yapacağım. Noluyo Ya kanalını mutlaka hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, ben birkaç hafta önce keşfettim kendilerini. Ee, içeriklerini beğeniyorum. Tabii e, ben genelde böyle yirmi beş dakika otuz dakikalık içerikleri çok izlemesem de ara sıra birkaç dakikasına bakıyorum açıkçası. Beğendiğim videolar olabiliyor. Kanalın abone sayısı iki milyon. Ee, bayağı büyük bir kanal ve yeni başlamış olmasına rağmen yani bir iki bir sene ya da iki sene falan olmuş galiba. iki milyon abone ulaşması gerçekten e, bir başarı. Zaten ikisi de ünlü oyuncu olduğu için haliyle izleyenler, izleyenlerin çok büyük bir bölümü gördükleri anda abone oluyorlar. Haliyle kanal hızlıca büyüyor. İzlenmeleri yani nasıl desem gerçekten çok yüksek. Attıkları her video milyon izlenmeyi geçmiş neredeyse. Yeni atılanlar hariç. İzlenmeleri çok yüksek olduğu için haliyle kazançlara da bu çok ciddi bir şekilde yansıyor. Üstelik videolarda uzun görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hakkında bölümüne giriyorum hemen. Hakkında bölümünde toplam iki yüz elli üç milyon civarında bir izlenme aldıklarını görüyorsunuz. Ee, bu rakamı yaklaşık olarak yedi ile çarpacağız. Ben yine biraz daha az söylemeye çalışacağım. yedi ile çarptığımız zaman bir milyon yedi yüz bin lira gibi bir rakam ortaya çıkacak. Yani to- total bazda kazançlarının bir milyon yedi yüz bin lira civarında olduğunu söyleyebiliriz YouTube üzerinden. Şimdi Social Blade sitesine girip hemen istatistiklerine bakacağım kanalın. Evet, görmüş olduğunuz gibi aylık izlenmesi, son bir aylık izlenmesi yirmi yedi milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin ve son otuz günde izlenme oranlarında yüzde iki nokta altı oranında bir artış var. Bu iyiye yorulan bir şey. Yani izlenmeleri artıyor sürekli olarak. yedi ile çarpacağız demiştik. Evet, yirmi yedi nokta seksen yediyi yedi ile çarptığımızda karşımıza çıkan rakam yüz doksan iki bin, e, gibi, yüz doksan dört bin, e, gibi bir rakam çıktı karşımıza. Yani Noluyo Ya isimli YouTube kanalının YouTube üzerinden aylık yüz doksan dört bin T L civarında bir para kazandığını söyleyebiliriz, e, buna dayanaraktan. Tabii ben çok kez gördüm, e, sponsorlu içerikler de üretiyor. Bu içeriklerden mesela Lay's gibi firmalardan sponsor alıyor. Haliyle gelirleri buna oranla daha da yüksek, yani iki yüz bin lirayı da geçtiğini söyleyebilirim. Evet, analiz bitti. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.